Merhaba arkadaşlar. Bugün size biraz da bize kısırla gözleme yapacağım. Patatesli, ıspanaklı ayrı ayrı. Bir de peynirli gözlemeler yapacağım. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Siz de denerseniz denediğinizde nasıl olduğunu yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, sosyal medyalarınızda Facebook, Instagram gibi mecralarda paylaşmayı, bana destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar beğeni o kadar YouTube videolarımı ön plana çıkarıyor ve daha çok insanın görmesini sağlıyor. Bu nedenle beğeni ve yorum atmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için önemli. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kısırımıza kaynar suyunu koyarak işleme başlıyoruz. Paketin dibinde biraz eğledim işte, biraz kaldı. Şimdi bunu şey yapıyorum. Yıkayalım. Suyu şöyle dökelim. Ben bunu böyle şey yapacağım. Şişmeye bırakacağım. Ve şey yapacağız. İçini de hazırladım. Küçük üç tane salata, iki tane küçük domates, yeşil soğan, biraz marul ve maydanoz. Biraz yeşili bol seviyorum ben kısırı. O nedenle malzemelerimi biraz bol tuttum. Şu an biraz iyi görünüyor ama tabii şey ettikten sonra, içine kardıktan sonra az mı geliyor, çok mu geliyor bakıp ona göre ekleyebilir. Evet arkadaşlar, şimdi de gözlememizin hamuruna geçiyoruz. Tuzunu attım. Ve hamurumuz olmak üzere toparlandı. Kulak memesi yumuşaklığında.
Kimin kulak memesi?
Onu bilmiyorum artık kimin kulak memesi. <laughs> Biraz erkek kulak memesi diyelim. Kadın gibi <laughs> yumuşak olmaz.
Evet, hamurumuz olmuştur. Şimdi biraz on on beş dakika dinlenmeye bırakıp ve faaliyete başlıyorum. Gözlemenin içine atacağımız patatesimize sosunu döküyoruz. Biraz salça, pul biber, karabiber, kimyon attım. Çocuklar sade patates sevmiyor. Evet, patatesimiz hazır. Şimdi de ıspanak doğradım küçük küçük. İçine soğan, pul biber, baharatlar atıp onu da gözlemenin içine ıspanaklı gözleme yapacağım. Biraz da köy peynirimiz var. Biraz da köy peyniri atacağım içine. Tuzu, pul biberimizi, pardon tuzumuzu koymadık. Biraz da tuz koyayım sen. Devam ediyoruz. Tuzumuzu biraz, biraz sıvı yağ, bir iki kaşık. Ben göz kararı koyuyorum. Soğanla pul biberi, tuzu, yağı harmanlayalım. Pul, şey, soğan neredesin göremiyorum seni. <laughs> Evet, bu hazır. Evet, soğanlarımız da çıktı meydana. Oldu. Ispanağımız hazır. Patatesimiz hazır. Şimdi yavaş yavaş kısırımıza mı geçsek, şeye mi geçsek? Şimdi bence kısıra geçelim, sonra gözlemeye geçeriz. Gözleme çünkü piştikçe biraz yemi, gelen yer, gelen yer. Kısır hazır olsun. Tamamdır.
Tamam.
Ee, gözlememizin ıspanağı hazır. Patatesi hazır. Kısırımızın marulu kıvırcığı hazır. Gözlememizin peyniri hazır. Kısırımızın malzemesi hazır ve kısırı yapmaya geçiyorum. Tuzunu atalım.
Şimdilik iki kaşık atalım. Yaptığımızda tadına bakar tekrar atabiliriz, fazla olmasın. Kısırımızın baharatları: karabiber, kimyon, yedi çeşit baharat az bir şey, nanemiz ve kırmızı toz biber ve bol pul biber. Kısırımızın yarım kaşık biber salçası, yarım kaşık domates salçası attım. Ve sıvı yağımızı koyalım. Bu bir değişik tür daha yapıyorum kısır da şey, bu salçayı yağda kızdırıp soğanla, kuru soğanla da yapıyorum da şu an ondan yapmıyorum. Bu daha pratik. Sıra geldi limonumuza. Bir tane limon sıktım. Sonunda yeterli mi diye tekrar bakıp tekrar ekleme yaparız. Evet. Kısırımız hazır. Baharatlı karmasını yaptık. Şimdi yeşilliğimizi atıyoruz. Maydanozumuzu. Önüm engel oluyor salatayla domates. Ben de kavga ediyorlar. Salatamızı doğrayalım.
Open eye.
Karıştırmaya geçelim. Daha yağ gidelim. Biraz yağsı eksik gibi. Kaşığı bir yandan lavaboya attığım için yenisini almak gerekiyor. Unutuyorum çünkü tekrar kullanacağım. <laughs> Şimdi lezzet denemesi yapıyoruz. Bakalım. Evet. Şöyle.
Hı hı. Bir an önce yemeğe geçmek istedim. Gözleme yapmasak mı, ne yapsak? Ve başladık hamurumuza.
Hold tight, dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make.
Tamamdır. Patatesli. Patatesimiz biraz püre olmuş.
Malzemeden kaçmayalım.
<laughs> Malzemeden kaçacağım. Heh. Ha, da açarken e, yırtmadığım <laughs> yufkamı şey yaparken yırttım.
Nazar.
Patatesi sererken. Şey, aygaz açsana önce. Az bekle. Bekleyeceğim. Şimdi bırak lan. Ha, tamam. Patatesli gözlememiz pişerken bir tane de ıspanaklı yapalım. Lezzetine bakmak için ayrı ayrı. Biraz çukurluk var sanki şeyin içinde. Hı. Böyle iyi.
Ispanağımızdan koyalım. Bol malzeme olsun. Ispanaklı severim. Bakalım ıspanaklı hepsi bana mı kalıyor <laughs> yoksa yiyen olacak mı? Bizimkiler genelde patatesi seviyor da. Barış'la ikimiz yeriz herhalde ıspanak. Büyük ihtimal Aydın da yer. Tamamdır. Bu ne, ne durumda? Patateslisi ne durumda? Hemen hemen olmak üzere.
İlkin günahı olmaz.
<laughs> Biraz büyük olduğu için saca göre katladık. Ben biraz yarım ayar aldım da birden haşlamasın diye.
Malzemeler kaçmadığın için taşmış.
Malzeme ben orayı yırttım ya şey. Gerçi ben yırttım, şey sacda, sacda da yırtıldı.
Hmm.
Çevir. Evet oldu.
Ya sürelim mi?
Evet. Aa, öbür tarafa çevirmeyeceğiz mi?
Öbür taraf?
Patatesli gözlememiz oldu. Biraz saç küçük olduğu için, biraz börek de büyük olduğu için biraz yırttık ama neyse. Lezzetine bakalım. Tamamdır. Şimdi lezzetine bakacağız. Ispanaklıyı da koydum. Oldu mu biraz? Hmm, oldu. Küçük. Çevir. Pişmiştir herhalde. Bakalım. Aa, pişmiş. Oo, süper. Yağımızı sürek. Özge'ye yardımları için teşekkür ediyoruz. <laughs> Pişirme işini o yapıyor. <laughs> Kendisi videoda görünmek istemiyor.
Nazar oluyor.
Elini çekiyoruz.
Pişti mi acaba? Oo. Olmuş. Azıcık orası şey. Şey etsene.
Buraya geliyor ya.
Büyük yağsını sür. Biraz ütüledik. Ve ıspanaklı gözlememiz de hazır.
Bir bakayım.
Önce bir tadına bak bakalım.
Bakalım.
Aydın bir tane. Her adam başı birer dilim.
Ben her şey.
Sonradan adam başı iki üçer tane vereceğim.
Tamam hadi olsun.
Şimdilik tatmalık. Benim
Harika. Güzel olmuş. Eline sağlık.
güzel olmuş mu?
Tadı, tuzu, uyumu, her şey güzel. İnce. Her şey boru. Hamuru çok ince. Güzel.
Tamam. Şimdi Zafer tadıyor. Bu sacda ilk defa yapıyorum. O yüzden tadım yaptırıyorum. Normalde yufka açarken börek, köy böreği yapıyoruz. O zamanı on kilo yirmi kilo açıyoruz. O zaman yapıyoruz da. Bu aynı şey değil. Evde ilk defa aygazda yapıyorum.
Bayıldım.
Güzel mi?
Vallahi çok güzel.
Afiyet olsun.
Bayıldım.
Şimdi devamı birazdan geliyor. Şimdi de ıspanaklının tadına bakalım. Evet arkadaşlar. Gözleme işimiz bitti. Yenen yendi. Yiyenler gitti. Artan bu kadar çıktı. Bunlar patatesli. Üç tane kaldı. Peynirliler.
O bize özel.
Evet, o bize özel. <laughs> Onu vermedik diyormuşum. <laughs> Bu da ıspanaklı. Ispanaklı beş tane var mı? beş tane de ıspanaklımız var. Şimdi biz yiyeceğiz. Sıra bize geldi. İşimiz bitti. En sonunda. Evet. Tadımda görüşelim. Arkadaşlar, işimiz bitti. Şimdi tadıma geldi sıra. Tadıyoruz. İlk önce ıspanaklı bir dilim kesmiştim ıspanaklıdan. Böyle oldu. Tadına bakalım. Kısırımız da bu. Hmm. Ispanaklı muhteşem olmuş. Bir de peynirliye bakalım. Köy peyniriyle yaptım. Bak ince ince tane tane açılıyor.
Hmm. Lezzeti muhteşem. Bunu birazdan yiyeyim. Patatesliye bakayım. Patatesli de bu. Hmm. Arkadaşlar ben yaptım, güzel oldu. Siz de deneyin. Nasıl olduğunu yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.